Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Zula'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorum uzun zaman Zula gelmedi.
Rakip takımı yok et.
Ee, bunun sebebi şeydi arkadaşlar. Çok
Hadi hadi hadi.
fazla ee, ne denir ona? O B S Studio yüzünden bilgisayarım kötüydü, o yüzden çekmedim. Ama şimdi güzel bir maç çıkartacağız. Hop. Orada şu an pompalı gördüğünüz gibi şekil şükür yaptım. Artı dört yaptım. Hop. Hemen. Ee, şöyle oynayacağız arkadaşlar. Oynayabilirsem. Bildiğiniz gibi ben çok proyum. Gel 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 gel. Gel lan. Evet, o bana geldi. <laughs> Ee, bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hop. Var var var. En son ben yirmi yedi yirmi altıda bırakmıştım ya da yirmi beşte Zula videolarını. Ama şu an kırk beş levelim.
İntikam. İki kişi.
Oo. Şu an kırk beş levelim full oynadığım için yedi yirmi dört Zula ile Minecraft, o yüzden benim levelim fazla olabilir. Onun için kusura bakmayın. Ee, gelen yok mu? Sonra al oynayak. Oyunun full hediye verdiği silahlarla oynuyorum burada. <laughs> Bazen de pompiş oynuyoruz. Hadi ama. Çık da konuşalım biraz. Çık hadi çık. Oh.
Üç kişi.
Uf, güzel bir sohbetti. Bir tane daha çıkan var mı? Az mermi değişti. Kardeş ama bak, konuşmanı vuramazsın. Konuşan adamı vurmak ayıp yani. Ayıp ayıp. Hop. Al bunu. Süper. Hasar veriyor. Oh, bir dakika. Spreyimizi sıkalım. Lan. Bir dakika. Kaç, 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 kaç. Allah, adam kayboldu sandım da. Abo. <clears throat> Bu arada Zula'nın e, özelliklerinden birisi bildiğiniz gibi bombanıza, bıçağınıza artı basabiliyorsunuz.
İntikam.
Benim bıçağıma artı bir bastım sırf bari bıçak atayım diye. Bıcı bıcı yapacağım birazdan. O, o yüzden silahıma artı, bıcıma artı bastım.
Fark etmedi, dur. Abi ya ben onu... Aa biz az kişi kaldık olsun, pompalı. Pompalıyla şimdi. Hop. Evet bir. Şu bir aslan parçaları. Sen git, ben buraya bakınayım. Şimdi arkadaşlar. Allah arkadan geliyor ya. Hayır, bir kişi daha geldi. Süper süper süper, takım eşitledik. Şöyle hemen bomba sallıyoruz. Ee, tutmadı. Uf. Dur bakayım bunun silahı neymiş. Gelmiyor ki ya, bana ne. Ben pompalı mı oynayayım gençler? Ya bakayım. Hadi bekliyorum. Allah. Olmuyor ki. Hmm. Şu birinciler ikincileri geçecek ya. Biraz şov yapalım. Arkadaşım orada beklemeyin. Aa. Abi pompalıyla çok zor oynanıyor ya. Yandan da videonun dakikasına bakıyorum bir yandan ya. Dakika. Aa. La. Ha. Bizim adamı vuracak ya. Afek. Katil alacak ya. Şu bombayı sallasak tutar mı? Tutmaz. O. Ya ama oradan gelmemen lazım senin. Gel buraya. Bir arada ben stok video giriyorum gençler. Söylemiştim bu Bedwars'ta stok video gireceğiz. Kaç gün çünkü bir hafta on gün yokum ben. Gelin buraya. Gelin buraya. Abo. Gelin dedim ben, siz geldiniz. Ben gelmedim. Ana sonuncu olduk. Ee, M dört alacağım sonra. Hop. Uf. Uf uf uf. İntikam, intikam. Allah. Tamam durun bakalım. Ben M dört ay. Kulak M dört abi diyeceğim. Beşiktaş'ımız gördüğünüz gibi. Allah. Ama bak burada bir şey gösteriyor. Sen bizi vuruyorsun. Ayıp ya. Ayıp. Ayıp. Dur dur. Nerede o? Çıkarttın onu daha dışarı. Çık dışarıya oğlum. Şöyle. Gördüğünüz gibi Beşiktaş artı altı yardırıyoruz.
Ah ya. Bakalım bu kaç vuruyor. Daha ben onun elemanları geçmem lazım. Hamlamışım ya. Abi. Abi saygılar. Saygım sonsuz. Ama intikamı durdu silah. Aa, durun bakalım bunun M P T'siyle oynayalım. Kendi silahlarıyla bulalım. Bulalım. Vuralım vuralım bulalım değil. Bak ya, kill mi çaldı? Kill çalınmaz. Hop. Gencolar, bu arada videoyu like atmayı, abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Video videoları paylaşırsanız sevinirim de. Ee, çıkmıyor ki bunlar. Base'lerinizden çıkmıyor. Base'e çıkın dedik, adam geldi arkadan. Bu ne biçim bir iş ya? Önden geleceksin, böyle siparişi sunacaksın biz sana. A, sonra siparişini teslim edeceğiz ya. Biraz sonra e, buradan gidip bir fırça atarız. Gel la buraya. Gelin la buraya. Çıkın dışarıya oğlum. O. Çıkın dışarıya dedim, çıktı. En azından bu laf dinliyor. <laughs> Eee bir dakika şöyle. Ya M B bıçağı iyi de şey verebilir ya. Ee, oyun hmm, silah. Allah. Bak konuşurken vuruyor ya. Allah'ım. Ben skorda bakmıyorum ki, skor kaç kaç. Abo yeniyorlar bizi. Tamam. Bakayım hangi silah var sende? Nerede la bunun silahı? Aa, benim silahımı almış. Kıskanç. Gel buraya. Bekliyorum. O. Bekliyorum dedim, adam bekliyormuş cidden. Abi konuşabilir miyiz? Bak siparişin nedir? Ee, siparişim yok dedi arkadaşımız. Ama o siparişi ben almalıyım ya. Ya patronum kızıyor bana neden? Evet, patronum bana bayağı kızdı ama bak şimdi. Diyor ki Kamil Arda sen neden siparişi almadan geliyorsun diye kızıyor patron. Allah. Sipariş vermiyorlar dedim, öldüm. Bu ne biçim bir iş ya? Şimdi gelin buraya. Arkadaşlar burada Zula'yı indirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten indirip ücretsiz oynayabilirsiniz. Buna şimdiden söyleyeyim. Bizden. Hoppa. Gelme hayır. Allah. Gelme. Gelme. Aa. Hmm, Trax'la oynayalım. Tarex.
Tarek. Trax. Trax mı? Ben bunu oynayamam abi. F N F oynayacağım. Çukur desenimde. Çukur. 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 Ama bak. Kardeşim bir karar verin. Taramalı mı pompalı mı sniper mı? Hadi. Ona göre oynayacağız biz de ya. Allah. Bizimki vurdu onu en azından. Adam. Adamı da bir hop. Cidden yani e-spor klanı kurusam en berbat oynayanı benim klan kurduğumdur. Klandaki en büyük, en kötü oynayan benim ya.
İntikam.
Allah, videodayken gruptan mesaj gelmesin.
Maçı kaybettin.
Maçı nasıl kaybettik? Allah, ne biçim bir arabaydı la öyle. Ya arabaya motorda gençler bilmiyorum ne geçiyor. on dakika olmuş şu an videomuz. Güzel. Biraz daha uzatırız. Sıkıntı yok kardeş. Şimdi hiç desteğiyle kasam yok bu arada. Yaz sezonu ama benim ne kasam var ne şey var. Kasayla desteğin hepsini açıyorum sırf silah gelir diye arkadaşlar. Şimdi evet, A K S'ye geldik. Gördüğünüz gibi üç bin üç yüz otuz beş. otuz beş bizim oda şifremiz şimdi. Ee, burada şey A K S yapacağız ama e, Zula altınınız varsa şunu yapmanız sizin için daha garantili olur arkadaşlar. Şimdi biz şunu yapacağız. Neydi alttaki? Bunda ya tutarsa hesabı. Şimdi iyice şansına güzel silah verir umarım. Gel hadi gel babaya. Gel babaya güzel. P dokuz verdi. Güzel. O da iyi ya. O da bir şeydir. Başarıdır. Yani gidip şey vereceğine. Ee, dur set dört. Gidip ee, nedir ona? Matama vereceğine P doksan verdi bu sefer. Güzel güzel güzel. Nerede bu P dokuz peki? P dokuz. Popçuyorum. Çık dışarıya oynayalım. Ha, buldum, yirmi dört saat. Aktifleştir. Bir el daha girelim. Ben de o sırada bir kapımı kapatıp geliyorum gencolar. Allah.
Geldim gençler. Yattım. Hadi bakalım. Deme takalım. Adımız da yine çalmadı akalım. Bakalım bu maç son maç olsun, sonra videoyu bitireyim çünkü stok video gidiyorum. Yani diğer hızlıca diğerini çekmem lazım. Zaten cuma ben bunu yayınladığım gün, Bed Wars'ı yayınladığım gün çekiyorum. Bunu siz en geç salı ya en geç salı ya da çarşamba izlersiniz.
Rakip takımı yok et.
Evet.
Hadi hadi hadi.
Flash değil mi bu? Ha, o P nine'la ne kadar pro oynadım şimdi size göstereceğim bakın. Tabi adam o o sniper. Sniper. Evet. Çıkacak mısınız? Abi lag'tan vurmadı. Bug oldu vurmadı. Bug oldu ya. Ama bak bunu tutacağım. Tut bakayım. Ekmek al ye.
Tam kafadan.
Sonunda vurdu.
İki kişi. İntikam.
Uf, tek mermi. Tek mermi mi değil mi anlamadım. Çık dışarı sen.
Üç kişi.
Güzel. Bakalım bakalım. Dediğimiz gibi radyoda yine çalmadı. Zula akalım. Bakma zamanı. Gel buraya. Çık çık. Konuşacağımız var. Aa, suya atladı. Gözümün önünde suya düştü ya. Ee, şuradan
Kasap.
kasap. Güzel kasap da oldu. Kasap et. Severiz. Ama etim kalmamış ya. Aa. Nereye gitti? Abi öldürdünüz mü? Öldürmüşler bizimkiler. Güzel. Güzel da şimdi takım iki saat var. Korktum korktum. Buradan çık.
Seri katil. Tam kafadan.
Uy, seri killer. Serinin seri killer. Seri katil. Çık dışarı. Kimsin sen? Çık dışarı. Orada bizimki var. Buraya da ben bakayım. Kimsin sen? Çık dışarı. On mermi bu arada. Post alacağız. Burada bu zehir desenli yanlış hatırlamıyorum çok la. Ha, kabus mu? Onun gibi bir şey. Allah arkadan gelmiş. Yum. Gel bakalım. Gel bakalım babana.
Benim silahımla kimse beni vuramaz. Doğru bakayım benimki. Yok la benim iyiymiş. Ama M dört A bir ustasıyım ben. Beni kimse vuramaz. Çık bakalım dışarı. Çık bakalım Rüstem Efendi. Ha efendi. Rüstem. Çık dışarı. Çık. Aa biri girdi. Dur oğlum dur, biri girdi bizimkileri. Korkutuyor bunlar beni. Sonra bir çık dur dur. Dur alttan dolaşacağız. Üst kattan bıçak atalım biraz. Bıcı bıcı yaparım. Bıcı bıcı yaparım. Bıcı bıcı yaparım. Şimdi durumum fena değil. Şimdi bakın taktik şu. Ben her maç bunu yapıyorum. Aa, aa. Aa bu olmaz ki. Biz bıçı çekiyor. Bıçı. Biz bıçak çekiyoruz. Bu şey çekiyor. Evet. Taarruz, taarruz çekiyor. Bu ne biçim iş ya? Bu nedir? Nedir bu adaletsizlik? Oha. Az önce ben birine mi takıldım orada? Tuhaf. Tuhaf yine tuhaf. Kaçma dur dur dur. Abi arkadan geldi. Arkacı, sinir arkacı. Arkacıları sevmem ama. Hop. Ee, gel. Çık. Bir kafa.
Tam kafadan.
O team kafadan, team refadan. Çık dışarı. Çık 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 çık. Dışarı. Çık çık çık. Çık. Oo. Balık tutuyorum resmen. Evet balık. Ee, ben bunu geçmem lazım bu kişi. Ee, o. Ben silah değiştireceğim. Ne alalım ne alalım. Bu. Hadi bakalım. Gene takalım. Kırmızı kalmadı. Sula akalım. Yürü.
Hangi silah seçtim ben bile göremedim ama pompalıyı seçmişimdir büyük ihtimal. Yok la, pompalı dörtte, Allah kafamı karıştırdı bunlar. Vah vah. Bye bye. Bomba patlamadı. Bomba elimde kaldı, patlamadı arkadaş. Ya bu dört. Ben onu dörde mi koydum yanlışlıkla? İyi yapmışım. Bir dahaki maç bitince unutmayın da ben videodan sonra şu üçe pompişi koyayım. Pompiş. P doksan nasıl bu kadar yavaş vuruyor ya? P doksan bu kadar yavaş vuramaz. Şimdi yapacak bir şey yok. Arkalarından dolaşacağız. Arkacılık yapmayı sevmesem de yapmak zorundayım. Çık bakalım. Kilaf edelim. Çima. Ee, C. Çık dışarı. Bak Allah kaç. İyi. Peki adamın silahını merak ettim. M P T ile galiba. Al. Ama. Aman. Tabancayla alacağım artık. Bu derece. Vuramıyorum adam. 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 Deli ediyor bunlar beni ya.
Lider katili.
Leader killer. Şöyle hemen. Vuramadık ya. Vuramadık. Aslında P, P doksan'ı şeyle dürbünü açarak vurmak da arar. Şöyle bir bomba. Çık. Çık dışarı. Bu arada tatil vlogu gelmeyecek gençler. Çünkü vlog çekecek durumda değilim arkadaşlar. Nereye gelmenizi merakı varsa Bedwars videosunu izlesin, oradan öğrenir. Çık ama ya. Aa, ben gidiyorum. Hep. Hadi maç bitmeden. Bak yetmiş bire yetmiş üç biz yeniyoruz şimdi. Abi ne olur öldürmeyin. Ne olur öldürmeyin. Lan aranızdan biri bari.
Temiz iş.
Gel.
İki kişi. Temiz iş.
Uuu, ikisine de.
Üç kişi.
Üç kişi.
Kasap.
Kasap.
Lider katili.
Leader killer. Kanka dur dur. Geliyor. Ah be. İyi orada biraz rahat geldi. İyi bu maçta bıçımızı attık gençlerim. Ama bir bombaya oturmadınız. Otur bakayım. Tüh. Allah arkadan. Tam kefadan tam refadan. <sighs> Gel bakalım buraya minik ceylan. Mini minik bir kuş konmuştur. Pencereme konmuştur. Evet. Hadi maç bitmeden güzelce bir oynayalım. Allah. Geldi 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 geliyor geliyor. Ha yirmi beş dakika olacak sanırım. Ya da yirmi iki, yirmi iki, yirmi beş, yirmi beş. Öldün. Şöyle bombayı at, patla. Güzel, en azından sonunculuktan kurtuldum biraz.
Maçı kazandın.
Gençler videomuzun o zaman sonuna gelelim, hemen destemizi açıp. Bakalım üçüncü mü olmuşum lan? Yok, tüh, yanlış görmüşüm. Bu tarz Zula için tekrardan ses yapalım. Bu tarz Zula videoları için aşağıdan bilmeyi, beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu paylaşmayı. Bu aralar, bu aralar videolara çok az like geliyor. Bunun sebebi ne bilmiyorum ama zaten videoları kısa yapıyorum ben. yirmi beş ya max minimum yirmi beş dakika yapıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gamer Survival'a devam etmeyebilirim çünkü en sonki videoyu çok az gelmişti, haberiniz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.